İçinden geçiyor Galatasaray'ın. Ne dedim? altı sıfır olacak bu maç. Olmak zorunda. Futbolun gerçekleri altı sıfır der bu maça. altı sıfır der. Çünkü Galatasaray top mop oynamıyor. Top diye Galatasaray'ı oynayabilecek bir Liverpool vardı. Bahis şikesi yaptı. iki milyar euroyu cebe indirdi bahisçilerle beraber. Ama karşılığında ne zannetti Galatasaraylılar? Biz Liverpool'e bile... Ne? Söyleyemiyorlar bile. Biz Liverpool'e... Ağızları dolaşıyor. Liverpool'u yendik, kazandık, yenebildik, galip geldik diyemiyorlar. Diyemezler çünkü top oynadıkları yok. Ne dedim? Son haftalarda süper bir kontratak futbol oynuyor Beşiktaş. Beşiktaş'ın maçını hayatında izlememiş Galatasaray kitlesi hemen başladılar eyyama. Maçtan önceki yayınlarımda dünden beri, önceki günden beri Beşiktaş kim ki bizi yenecek? Sen ne biliyorsun ki? Ne oldu lan? Ne oldu? Yapıştırdı mı? İlk atakta ilk gol. Çat! Gerçi Beşiktaş'ın kaçırdığı, Uğurcan'ın kurtardığı kafa vuruşları var. Bir